Hayvanlarda aşılanması ve hastalıklarda uyguladığı tedavi yöntemleri nelerdir? Veteriner en az gereksinim duymak için yapılması gerekenler nelerdir diyor. Hayvanlarda aşılanması için arkadaşlar, hayvanlarda aşılanması e, işletmeye geldiği zaman kışsa hava pasturella ciğerlerini vurabilirsiniz. Öksürüğüne göre vurabilirsiniz. E, şap iğnesi vurursunuz aşılanma konusunda. Hastalık tedavisi de genelde besi hayvanlarındaki hastalıklardan bahsedeyim arkadaşlar. Ara sıra ciğer, yani ilk gelenler için değil. E, sonradan gelenler için. İlk gelen, yani sonradan gelenlerden kastım şu. İlk geldiği zaman ciğer problemi yoksa ben kesinlikle iğne ilaç vurmuyorum. Sonradan oluyorsa, örnek veriyorum işletmeye gelmiş yirmi gün bir ay sonra ciğer problemi oluyorsa ben onlara genelde bir antibiyotik, ateş düşürücü mutlaka uygularım. Uygularım öksürüyorsa. Eğer baktım, yani erken tedavi çok önemli. Eğer baktım öksürüğü geçmiyorsa Draxxin, Rosin gibi daha iyi çalışan ilaçlar var. Deri altı vuruyorlar. Yani ciğer inmelerinde en son seviye diyebilirim. Onları vururum. Ondan sonraki bir problem yüzde doksan gider. Gidermezse de zaten o hayvan ya kesime gider ya mındar olur yani. O en son seviyesi.